Benim hayatımı inanılmaz etkileyen bir anahtar hikayem var. Çok zordayız. Tiyatromuzu yapıyoruz. Filistin hakkında konuşmalıyız. Gerçekten 5 kuruş paramız yok.
Ay canım.
Sponsorlukta çok sıkıntıdayız ama zar zor bir yer bulduk. Allah razı olsun. Bize güvendiler, sponsor oldular. Oradan bize bununla alakalı destek olan o dernekte çalışan ablamız bir gün bizim provamızı ziyarete geldi. Bizim anahtar almaya paramız kalmadı. Oyunda anahtar kullanmamız lazım.
Ah.
Anahtarlar lazım.
Böyle büyük anahtarlar.
Büyük büyük anahtarlar kullanmamız lazım ama vallahi ona para kalmadı yani.
Ay canım.
Sonrasında bu ablamız dedi ki ya dedi bende dedi anahtar var. Kudüs'ten getirdim. Evet, nereden nasıl geldi abla dedik. Ya Kudüs'te bir hanımla karşılaştım. O benim Türkiye'den geldiğimi duyunca dedi ki bu anahtarları sana versem İstanbul'da şu şu kişiye götürür müsün dedi. Ben de tamam dedim dedi. Aldım anahtarları. İstanbul'a geldim, o kişiyi aradım. O kişi dedi ki ben İzmir'e kızımın doğumuna gittim. Bu anahtarlar benim kısmetim değilmiş. Hani sizi de bunun için rahatsız etmeyeyim. Birilerine verin isterseniz demiş. O anahtarlar bende bir senedir çekmecemde duruyor Nurdan dedi. Sana vereyim al oyununda kullan. Sonrasında sosyal medyadan bir gazete bizim haberimizi yaptı. Bir kenarda benim fotoğrafım, yanında Meryem Ebu Najma'nın fotoğrafı ve Meryem Ebu Najma'nın hayatı Türkiye'de bir tiyatro oyununa konu edildi diye yazıyor. O abla bana sosyal medyadan o haberi gönderdi ve dedi ki canım benim dedi seninle Meryem'in fotoğrafını niye yan yana koymuşlar dedi. Dedim abla onun hayat hikayesini anlatıyoruz ya. Allah Allah dedi. Anahtarları Meryem'in gönderdiğini nereden biliyorlar dedi. Nasıl yani dedim. Meğerse ben daha Meryem'in hayat hikayesini daha yazmadan, daha ben Meryem'i hiç duymadan, tanımadan Meryem oyununda onun hayatını anlatacağımız oyunda kullanacağı anahtarları bir sene öncesinden Türkiye'ye göndermiş.
Allahu Ekber.
Ya. Ve biz o anahtarları aldık. O anahtarlar Meryem'in anahtarları.
Allahu Ekber.
Ve kendi oyununda kullanılıyor.